Şimdi bugünlerde yılbaşı, bak sizin burayı geziyorum kaç gündür. Türkiye'de olsaydı 15-20 gün önce yılbaşı yapılacak diye hindiler bir taraftan, kazlar, ördekler, çoluğuna çocuğuna milli piyango, çocuğumun şansı nasıl? Hatta annesinin karnında çocuğa da bilet alıyor. Şu gelecek çocuğumun şansına olsun. Daha doğacak çocuğu, Allahu Teala'nın hiç sorgusu olmayan sabi yavruyu dahi daha doğmadan günah kirine batıran anne ve baba gibi böyle zillete düşmüş bir nesil geliyor. Her ev içkihane, her ev barhane, her ev kumarhane gibi oluyor. Ne oldu bu millete ya Rabbi?